Evet arkadaşlar, Ata Elektronik Ar-Ge bölümünden RGB Tofaş için sis yapım aşamasındayız. Kumandamızı tanıtalım. Modüler tuşlarımız var elimizde. Mod bölümü. İstediğimiz farklı 16 farklı rengi yakabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil, mor lacivert. Gözümüz Wi-Fi'dir. İstersek de buradan mod tuşuna basarak modumuzun hızlı ve yavaş olmasını ayarlayabiliriz. Şu anda mesela renkler arasında geçiş var. Bunu speed tuşuyla hızlandırdığımızda renkler arasındaki geçişi hızlandırıyoruz. Bu normal geçiş şeklinde olanımız. Flaşör olanına geçeceğiz şimdi. Bu da renkler arası flaşör geçişimiz. Bunu da hızlı şekilde yapabiliyoruz. Tabi seyir halindeyken tek rengi tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü polisler bu duruma biraz kızabilir. Benim aracıma mavinin çok yakıştığını düşünüyorum. O yüzden mavi kullanıyorum. Aracın içinde renk değişimi istiyorsak şu şekilde bilgi vereceğim. Aracımızın içinde gözümüz var. Buradan değiştirdiğimiz rengi renk olarak görebiliyoruz. Kırmızı. Bu şekilde. Bu da sensörümüz, çakmak bağladı.